İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karamel soslu patlamış mısır yapacağız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tenceremizin içine üç yemek kaşığı yağımızı koyuyoruz. Daha sonra bir su bardağı mısırımızı da ekledikten sonra kapağımızı kapatıp bir güzel patlamasını bekliyoruz. Patlama işlemi bittikten sonra patlamış mısırlarımızı genişçe bir kabın içine boşaltıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Karamel sosu yapımına geçebiliriz. Tavamızın içine yarım su bardağı şekerimizi ilave edelim ve ocağımızın altını açalım. Ocağımızın altı kısık olacak, buna dikkat edelim ve karıştırmaya başlayalım. Yarım yemek kaşığı tereyağımızı da ilave edip erimesi için karıştırıyoruz. Erime işlemi gerçekleştikten sonra bir iki dakika da öyle karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir renk aldı. Bir su bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra sertleştiğini fark edeceksiniz. Ama herhangi bir paniğe kapılmaya gerek yok. Ee, sürekli karıştırarak ve ısıyla beraber o tekrardan eski pürüzsüz haline gelecektir. beş dakika boyunca karıştırıyoruz. Ve fark ettiyseniz tekrardan eski rengini de aldı. Bu esnada ocağımızın altı hep kısık olacak. Buna dikkat edelim. Soğumuş karamelimizi mısırımızın üzerine boşaltıyoruz. Ve karıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere mısırlarımız kıtır kıtır oldu. Karamel sos ile de birleşince enfes bir tat oluştu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz.